Herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bugün size yalancı selanik modelini göstereceğim. Bakın, önceden yaptım, bu kadar hazırladım sizin için. Selanik modelimiz çok kolay. 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düzden oluşuyor. Tamamı arka yüzünde de 3 ters 1 düz, ön yüzünde de 3 ters 1 yüzden oluşuyor. Benim vereceğim püf noktalarına dikkat ederseniz gayet kolay olacak. Şimdi ilk önce sayıları başlarken 4 ve katlarına başlayacağız. Mesela 4, 8, 12 diye devam eden. Bir tane ilmek de fazladan atacaksınız. 32 ilmekle başlayacaksanız, eğer yapacağınız örgü 32 ilmekse bir ilmek de fazladan atacaksınız. Ben şu anda elimde gördüğünüz örgüde 33 ilmek yaptım. Bakın 4 ve katları 4, 4, 4 bu şekilde ayıracağım. Sadece sizin kolaylıkla anlayabilmeniz için 4 ve bir tane fazla kalmış. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen başlamaya geçiyorum. Örgümüz dediğim gibi çok kolay. Sadece 3 ters bir düz, hem arkada hem önde aynı şekilde örüyoruz. Ben yine size 33 tane ilmek başlayacağım. 2, 3, 5, 6, Şimdi şişimin bir tanesini çekiyorum. Hemen örneğimin kurulumuna geçiyorum. Bakın 3 tersle başlayacağım. Bakın 1, 2, 3. İpimi arkaya atıyorum. 1 düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. 3 ters. 2, 3. 1 düz. 3 ters. Bu yaptığımız örgünün ön tarafında da arka tarafında da 3 ters 1 düz örüyoruz. Fakat bu 3 terslerin arasındaki 3. Ilmeğimiz diğer taraftan düz olarak kalacak. Şimdi kafanızı fazla karıştırmadan bu sırayı 3 ters 1 düz tamamlayalım. Diğer sıraya geçiş yaptığımızda zaten örneğimiz ortaya çıkacak. 3 ters 1 düz.
Bu örgümüzün ilk sırası çok önemli. Kurulum sırası. Eğer kurulum sırasını güzel yaparsanız örneğimiz güzel çıkar. Yalnız kaydırma yaparsak yamuk çıkar. Bakın benim örgüm, bir önce size göstermek için yaptığım örgüde hepsi düz olarak çıkmış vaziyette. Bakın akordeon gibi örgümüz. Şöyle çevireyim. Her iki tarafı da aynı. Kaydırma yaparsak örgümüz şöyle verev verev duruyor. Şimdi sıranın sonuna geldik. Bir düz, 3 ters. Sıramın sonuna geldim. Yine 3 tersimi yaptım. Bakın ipimi arkaya attım. Sonda 2 tane ilmeğim kaldı. Şu iki ilmeğin açıklamasını yapayım size. Normalde bu tek ilmeği fazladan atmamış olsaydık bir ilmeğimiz kalacaktı. Şu ilmeği, yani fazladan attığımız ilmeği de düz olarak örüyoruz. Sona kalan iki taneyi çeviriyoruz örgümüzü. Şimdi örneğimizin 3. sırasındayız. Yine 3 ters 1 düz, 3 ters 1 düz olarak devam edeceğiz. Bakın örgümüzün bu taraf yüzünden 3 düz 1 ters, 3 düz 1 ters şeklinde devam ediyor. Ama birkaç sıra ördükten sonra her iki tarafı da aynı olacak örgümüzün. Şimdi ilk ilmeğimi boşalıyorum. 2 ters, 3 ters, ipimi arkaya atıyorum. 1 düz. İpimi öne alıyorum. 1 ters, 2 ters, 3 ters, 1 düz. İpimi öne alıyorum. 1 ters, 2 ters, 3 ters, 1 düz, 3 ters. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde yapalım. 1 düz, 3 ters. Hanımlar bu örgümüz, yani bu örneğimiz çok güzel bir örnek. Bu örnek çok eski bir örnek. Bununla erkek şalları, şapkaları, bebek hırkaları, bebek battaniyeleri, yani her şey yapılabilir. Örneğimiz her modele yatkın bir örnektir. Özellikle atkılarda, şallarda çok daha güzel duruyor. Evet, şimdi bakın örgümün sonuna geldim. 3 ters 1 düz, 3 ters, ipimi arkaya atıyorum. Yine 2 ilmeğim kaldı. İkisini birden düz olarak örüyorum. Sonlara geldiğimizde hep 2 ilmek kalması gerekiyor. Diğer tarafta da aynı şekilde kalan 2 ilmeği de düz olarak örüyoruz. Şimdi örgümü çeviriyorum.
Yine 3 tersle başlıyorum. 2, 3. İpimi arkaya atıyorum. 1 düz, 3 ters. 1 düz, 3 ters. Hanımlar söylemeyi unutmuşum. Şiş numaram 3,5 numara. Örgü ipim Nako'nun bebe yünü. Evet, sona geldim. 3 ters, yine 2 ilmeğim kaldı. İkisini de düz olarak örüp bitiriyorum ve örgümü çeviriyorum. Bakın örneğimiz yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bir sıra daha örelim. Evet, başlarken 3 tersle başlıyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım. 2, 3 ters. Bakın 1, 2, 3 ters, 1 düz. İpimi öne alıyorum. 3 ters. 3 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz. Sona geldim. İpimi arkaya atıyorum. Son 2 tane düzü örüyorum ve örgümü çeviriyorum. Örneğimiz ortaya çıktı. Bakın 3 ters 1 düz, arka yüzünde de 3 ters 1 düz şeklinde örgümüzü devam ettiriyoruz. Dediğim gibi hanımlar, tekrar söylüyorum, 4 ve katlarını başlayacaksınız. Bir ilmek fazladan atacaksınız. Sadece bir ilmek. Daha sonra örgümüzü kurup devam edeceksiniz. Örgümüz dediğim gibi çok gösterişli. Özellikle bebek battaniyelerinde, şallarda, atkılarda çok güzel oluyor. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.